Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte araba oyununun ikinci bölümünü çekiyoruz. Ve ben bu sefer para biriktirip geldim. Ve şu anda Ferrari alacak paramızdayız. Ferrari alacağız arkadaşlar. Arabalara giriyoruz. Buradan B'ye tıklıyoruz. Hazır mıyız? Ferrari geliyor. Geldi. Allah arkadaşlar, kanalıma abone olup videoyu like atmayı unutmayın. Kanalıma tekrardan hoş geldiniz. Ve geldi ya sonunda. Geldi. Çok mutluyum. Şimdi o zaman bununla bir yarışalım. İlk bir yarışa girelim. Şurada yine yeni yarışımız açıldı. Ben çünkü önceden bakmıştım. Nerede? Evet, bakın. Hadi bakalım o zaman yarışalım. Bununla yarışmak çok heyecan verici olacak arkadaşlar. Hadi bakalım. Çünkü Ferrari, yani Ferrari'yi herkes sürmek ister ve ben onunla yarış yapıyorum. Evet, hadi bakalım. 3, 2, 1. Herkeste böyle şeyler var. Ben de ama. Uy, kalkışa bak kalkışa. Uy, çok iyi gidiyoruz. Çok iyi gidiyor. Acayip hızlıyız. Uy, taklalar maklalar da geliyor. Ama Ferrari'yi geçemezsin. Bakalım. Ferrari Show. Ferrari bu arada çok severim. Ciddi ciddi şakasına falan gördüm mü yardırırım. Ay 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 ay. Huu, beni bununla eylemeyi bırak. Tozumu bile yakalayamazlar. Uy. Ama biraz dönüşü çok iyi. Ciddiyim, çok iyi. Ve birinci seviyede bunu almam çok hiç normal değil. Para biriktirdim, sabrettim. Ve sonunda aldım arkadaşlar. Uy, acayip hızlı ya. Gitmesi çok hızlı gidiyor. Çok güzel. Gidiyoruz. Acayip hızlı. 325 gidiyoruz. Arkadaşlar bayağı iyi şu anda. Benim için bayağı iyi oldu. Yarışlarda hep eziliyordum, yeniliyordum. Bakalım şimdi yakalayabilecekler mi? Polislerde falan yeniliyordum, yakalayamıyordum. Evet arkadaşlar, ikinciliğe düşmüştük. Tekrardan birinciliğe düştük. Oo, kim geçmiş benim Ha, geçelim. Gelen iki kaldı. Hayır. Ölmek istemiyorum. Her zaman ölüyorum. Bir kere de şöyle ya. Rahat, çok performanslı gidiyor valla. Ciddiyim arkadaşlar, çok beğendim. Şu anda acayip mutluyum. Çok hızlı gidiyor. Ve kazanıyorum arkadaşlar. Oo, dibimde dibimde. Kazandım. Ferrari ile ilk yarışımızı kazanıyoruz. Ferrari İtalya modeli. Evet arkadaşlar. Gördüğünüz gibi. Aa, oyundan attı. Neden böyle oldu? Tamam, o zaman biz de iki oyun karışımı yaparız arkadaşlar. Brawl Stars'a gidiyoruz. Brawl Stars. Hadi bakalım. Çok heyecan. Oğlum, bu videoda niye böyle oldu ki? Neyse, hadi bakalım. Disk alanı yeterli değil dedi. Neyse, biz de o zaman Brawl Stars'a gireriz kardeş. 4 dakika olmuştu daha ya. Neyse, hadi girelim. Uy. Brawl Stars'ta ilerleyelim. Oo. Frank'i almıştık arkadaşlar en son. Hatırlarsınız. Aa. Ha evet, en son Frank'i almıştık. Dediğim gibi. Tekliflerde bir şey varmış. Ne var? Hemen alalım. Oo. Görüyor musun? Her şey ücretsiz. Bu ne ya? Çok iyi. Vallahi tam da şansımıza denk gelmiş gidecekmiş. Hadi bakalım. Leon almıştık arkadaşlar en son. Oo, oyun çok kasıyor ama. Oyun dondu. Heh, tamam. Aldık bunu da. Hadi bakalım. Bunu da alalım. Al.
Sugar Rush Crash!
Şunu da alalım hemen.